Leziz. İlk kim çevirsin? Herhangi biri olabilir. Olamaz. Bekle, içeride biri mi var?
Alo? Dostum, neye bakıyorsun? Daha önce hiç uyluk kemiği görmedin mi? Olamaz, pardon. Böyle olmasından nefret ediyorum. Sinir bozucu şey. İşte oldu. Peki ne oynuyoruz? Şişe neden beni gösteriyor? Anladım. Gel bakalım. Çok güzel.
Dur, bunu bilmiyorum. Ama kural kuraldır.
Evet.
Vay canına, sakin ol.
Hmm. Fena. Dur bir dakika. Şuna bak. Baksana. Hamile kalacak.
Çok eğlenceliydi, biraz ıslak ama. Tuhaf, karıncalanma hissediyorum. Karnımdan mı geldi? Aa, ne oluyor bana?
Söylemiştim.
Kaç. Kimse bana yardım etmeyecek mi?
Hanımefendi. Parti erken mi bitiyor? Kim söyledi bunu? Olamaz. Ben kaçar.
Sakin ol, sadece benim. Bak, kemiklendim falan. Ve şişmiş bir göbek.
Hamile misin?
Sessiz ol. Dalga mı geçiyorsun? Aa.
Bu çığlık da neyin nesi? Sen iyi misin?
İmdat.
Bir düşüneyim.
Aa.
Ne kullanabiliriz? Eski balonlar ya da bir popit. İyi misin tatlım?
Evet, sadece patlatıyoruz.
Siz çocuklar çok komik şeyler yapıyorsunuz.
İşe yaradı.
Çok şükür.
Takım çalışması bebeğim. Olamaz. Tuvaletim geldi. Çok rahatladım. Bayağı sıkışmışım ya. İyi ki bunlardan bayağı var. Keşke biraz daha yumuşak olsaydı. Ama iş görüyor. Hepsi bitti. Bu yarı ölü elleri yıkamayı unutmayalım. Mikropları temizlememiz lazım. Güzel bir hismiş. Bittiğini mi sanıyorsun anne? Katılmıyorum. Dur bir dakika. Yine mi? Ama daha yeni yaptım. Tekrar. İşte başlıyoruz. Kurudum kaldım. Tamam, sonunda bitirdim. Aman tanrım. Hadi hadi. Şaka yapıyor olmalısın. Bu son olsa iyi olur.
Hala orada mısın? Patlamak üzereyim.
İşimin bitmesini çok istiyorum. Hiç bitmeyecek mi ya? Tamam. Üzgünüm, seni göremedim. Hey, ne yapıyorsun?
Üzgünüm. Meyve suyunu döktüm. Kapağına ne oldu bilmiyorum.
Şuna bak. Çok lezzetli. Hmm, bunlardan bir milyon tane yiyebilirim ama bu kase yeter. Çok iyi. Hmm. <laughs> Şekeri getirin. Bu şeylere doyamıyorum. Bir daha düşündüm de. Ah, <laughs> kendimi pek iyi hissetmiyorum. Kocaman oluyorum. Tartıda ne yazıyor? Aptal göbek önüme çıkıyor. Şimdi ne yapacağım?
Buldum. Yeni bir bakış açısı. Şimdi görebiliyorum. Ama keşke yapmasaydım. Bunun olmasına nasıl izin verdim? Eski bedenimi özlüyorum. Aptal çikolatalar. Bu kilodan nasıl kurtulacağım? Diyet mi ya da bazı ayarlamalar yapabilirim. Bu eski şeyle başlıyorum. Kimin ihtiyacı var ki? Ayrıca çok kötü kokuyor. Bu işe yaradı mı? Hala şişman mıyız? Görünüşe göre bu kolda gidiyor. Ben zaten solağım. Bu en az beş kilo olmalı. Elveda. Ciddi misin? Kilo verebileceğimi biliyordum. Üstelik zor olduğunu söylerler. Diyet yapmama bile gerek kalmadı. Olamaz. Yatma vakti. Selam anne. Uyan hadi. Şimdi olmaz. Neden bu kadar heyecanlı? Beni duymuyor musun? Uyan artık. Ne? Rahat etmeye çalışalım. Beğendin mi bebeğim? Peki ya şimdi? Hiçbir şey olmuyor. Sadece uyumak istiyorum. Dur bir dakika. Bir fikrim var. Burada mı? Bunun burada ne işi var?
Dalış başlasın. Simit hazır.
Hayır, artık benim.
Ama yüzme bilmiyorum.
Bu senin sorunun. Hadi ama. Bu şeyin üzerine uzanacağım. Rahatladım. Baba?
Şeker ister misin?
Baba, sadece yüzme pratiği yapıyordum.
Doğru mu görüyorum? Dur biraz. Bu benimdi. Geri ver şunu.
Baba!
Yine mi huyur gezerlik yapıyorum? Sen takıl. Çok uykum var.
Bunlar gerçekten benim bacaklarım mı? Hormonlar. Keskin bir jilet her şeyi düzeltebilir. Göbek yine yoluma çıktı. Dizlerime bile yetişemiyorum. İnanılmaz. Bu şey artık işime yaramaz. Şimdi ne yapacağım? Buldum. Birazcık daha yardıma ihtiyacım var. Uşak, şu anda meşgul değilsin değil mi? Çünkü yardımına ihtiyacım var.
Aa! Jiletle mi?
Evet.
İş zamanı. Pardon. Aman tanrım.
Göründüğü gibi değil.
Artık anlamaya bile çalışmıyorum. İyi eğlenceler. Bu şey bayağı keskinmiş. Şuna bak.
Utanç verici.
Asıl mevzuya geçelim. Aa da kıllar kısa sürede yok olacak. Biraz acıya aldırmazsın değil mi? Biri gitti. Bir tane daha. Çok güzel değil mi? Şimdi sıra his testinde. Şimdiye kadar çok iyi. Pürüzsüz bir bacak.
Bunu duyduğuma sevindim. Ama bu savaşın sadece yarısıydı. Ne demek istediğimi anladın mı? Burası tam bir kıl şehri.
Vay canına, çok fazla kıl var.
Bunu yapabilirsin, sana inanıyorum. Çok üzücü. Gözyaşları durmak bilmiyor. Şunlara bak. En sevdiğim şeylerin hepsi. Çok güzel. Gözyaşları durmayacaklar.
Senin kaybın benim kazancım. Ve toparla kendini, tamam mı?
Tamam, atıştırmalık bir şeyler alacağım. Görüşürüz.
Olamaz. Bunun içinde ne var? İğrenç. Bu şeyi içmeyi bırakmalıyım.
Üzgünüm, biraz soğuk. Bebeği görmeye hazır mısın? Endişelenme, her şey iyi görünüyor. O da ne? Olamaz. Aa! Bir de bayıl Feriha.
Korkmayın hanımım. Aslında ebelik okuluna gittim. Ben de bu iş. Hayır değilmiş. Gözlerim, aman tanrım.
Herkesin nesi var ya? Tek başımayım.
Ne haber kızım? Çok güzel görünüyorsun.
Sen, hepsi senin suçun. Şimdi defol buradan. Ciddiyim. Şaka yaptığımı mı sanıyorsun?
Bu da ne? Buna inanamıyorum. Baba oldum.
Dada sen misin?
Çok tatlı. Üstelik huysuz.
Oh, buradaymış. Oh, kızınız oldu. Vampir kızı.
Oh, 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 teşekkürler.
Selam anne.
Oh, ne? Oh.
Burayı kesin.
Hanimiş minik canavarım? <laughs> Yemek zamanı. Ham.
Yine kaçırdın. Aa,
Oh, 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 oh. Ah, peki, başka bir şey deneyelim. Of, bebek yetiştirmek çok zormuş. Ama işleri nasıl tatlıya bağlarız biliyorum. Oh, bence en çok bu rengi seviyor. Bakalım işe yarayacak mı? Peki ya şimdi?
Aa, evet, ver ver. Hmm, çilekler A B negatifmiş, beğendim.
Ya, aferin kızıma. Şimdi de uyku zamanı. Tatlı rüyalar karanlık prenses. Ah, melekler gibi uyuyor. Ha? Pençe?
Nga, nga, hı, hı, nga, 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 hı, hı, hı,
Oh, oh. Oh, ne yapacağım ben? Oh, bir oyuncak bulalım. Şimdi ne varmış burada? Bakalım. Selam Chloe.
nga, ha, hmm,
Oh, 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 oh. Yok artık. Peki sıradaki. Başıma aldığım belaya bak. Ah, bak mavi. Ah, Chloe. Hmm, son şansın. Ah, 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 sevdin.
Aa, anne.
Peki. Ah, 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 sevdin mi?
Evet. Aa.
Aa, suyunu emmeye geldim. Aa,
Selam tatlım. Ha.
yine. Aa.
Oo tatlım. Ah, sana bir şey getirdim. Şuna bak. Korkma, ısırmaz.
Aa, ha, teşekkürler anneciğim. <laughs> Aa, hmm, gülümsemem güzel mi? Aa? <laughs> Teşekkürler anne. <laughs> Ha?
Ya çok tatlı. Ah, annenin de atıştırma zamanı. <laughs> Tatlım.
Ha, ne? Ha?
<laughs>
Aptalca. <laughs> Aa, yoruldum. Neredeyse tabut kadar rahat. <laughs> Aa, o, aa, bu da ne? Aa, yatağın altında canavar olmaz sanıyordum. Vay. Aa!
Kızım uyumuş mu? Ha? Nerede bu? Ah, ne? Aa.
Kim yemimi yutmuş?
Hey.
<laughs> Aa, hmm, selam anne.
Selam.
Sıra sende.
Ah, peki. Ah, her şey yolundaymış. Ah.
Şah. <laughs> Ha, aa, aa. Aa, hmm, aa, aa, hayır.
Tatlım, uyan, okul zamanı. Ha? Hmm. Bunu sen istedin. Peki.
Aa, of, hayır dedim.
Uyan.
Beni rahat bırak.
Ha? Hmm. Peki. Demek sert oynamak istiyorsun. Temizlik yapmalıydım. Aa.
Of, beş dakika daha. Lütfen. Aa, ay.
Hmm. Aa, peki, beş dakika daha. Beş dakika daha.
Aa, ne? Of. Aa, peki, böyle zorlamanı hiç sevmiyorum. Aa.
Okul zamanı bebeğim.
Aa, peki. Yüz yaşıma geldiğimde evden çıkacağım işte. Ha? Bu da ne? Ha? Ne? Aa, ciddi misin ya?
Ha? Pardon. <laughs>
Aa, neyse. Dur da çantamdan rujumu alayım. Anneme şaka zamanı. Bu şaka çok kral olacak. Hmm, ah. Ama sağlam kadındır. Bir şeycik olmaz. Birazcık korkuyu kaldırabilir. Aa, <laughs> hazırım. <laughs> Avımızı izliyoruz. <laughs> Aa, aa, aa. Ne? Aa, evet. Selam anne.
Ha? Ne?
Aa, aa,
Oh, neyse. Harika görünüyorum. Sarımsak. Ah, bazen berbat bir anne olabiliyorum. Ama bu şaka çok güzel. Chloe.
aa.
Sana bir şeyler hazırladım.
Ha, aa, teşekkürler. Gömülmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Aa, mm, mm, biraz acıymış.
Ha?
Aa, ne?
<laughs> Şaka yaptım.
Ee, ee, aa.
<laughs> Bu arada sana bir şey aldım.
Chloe için mi? Ne? Sarımsak mı? Aa, aa, of, sen derdin ne senin?
<laughs> Kandırdım. Aslında gerçeği burada.
Aa, emin misin?
Evet.
Aa, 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 ha? Bu gerçek mi? Drakula'nın partisi. Aa, aa, anne.
Rica ederim.
Aa, gidiyorum.
Ah, çocuklar, Minecraft işlem rehberim.
Hazırım. <laughs>
Ha? Neye hazırmışsın? Anneni ağlatmaya mı? Gel buraya.
Aa, aa, aa.
Yok artık, kızım. Hı, seni böyle mi yetiştirdim? Ha? Oh. Dur sana yardım edeyim. Hmm, şunu deneyelim. Hmm, ve bunu.
Aa, aa, hayır.
Oh, şuna bak. Oh.
Ha, ah, bu da ne?
Sıcacık kıyafetin.
Ah, ah, hayır.
Artık hazırsın. Git. İyi eğlenceler.
<laughs> Tarihin en saçma vampiriyim. Ah, bir fikrim var. Ah, bu sefer ne oldu?
Genç hanım, şapkanı hemen geri takıyorsun.
Aa, peki anne. Taktım. Görüşürüz. Üf. Hey, buldum. Ah, <laughs> hazırım. Hadi bakalım. Vay. Aa, kımılda.
Hey.
Çekil önümden.
Aa, <laughs> aa.
Evet. Ah, hey, selam.
Oh, selam canım.
Biraz anneme benziyor ama bir yandan da yakışıklı.
Ha, anladım bebeğim. Ha? Oh, berbat kokuyorsun.
Aa, ne? Aa, ıı.
Oh, aldın mı? Ama sevdim.
Ah, çok mutluyum. Aa, aa.
Sizi karı ve koca ilan ediyorum.
Aa, aa, aa.
Bunlar, bunlar vampirmiş.
Vay, fenaymış kanka. Selam çocuklar. Ha?
Aa, selam.
Oh, selam. Ha, hadi düğün fotoğraflarımızı çekelim. Ha? Oh. Peynir yiyelim. Evet, içinizdeki canavarı salıverin. Evet, evet, yakınlaşın. Harika, gelin bakalım.
Aa, aa, aa,
Ha? Ha. Ha. Ne?
aa, ne?
Ha? Ha. Ne?
Ne?
Ne? Aa, sorun değil, bir fikrim var. <laughs> Ve şimdi...
Aa, hayır.
Oh. Oh.
<laughs>
Hayır.
Ah, neden?
Neden? Müthiş oldu. Kocaman gülümsüyoruz. Evet, tutkunuzu kalbinizi görelim. Evet. Ah, güzel. Bakın. Vay.
Aa, vay canına.
Çok daha iyi olmuş.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi kim acıktı?
Aa.
Hı?
Ah, unutmamışsın.
Nasıl unutabilirim ki mutlu yıllar canım?
Ah, ah, leziz. Am, am, ah, ah, ne?
<laughs> Şaka yaptım.
Seni yaşlı hergele.
Aa, kaçmam lazım.
Şakayı görürsün. Kaçsan iyi edersin. Ah, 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 bu kadar yeter.
Ay, ay. Katılıyorum. Of, ah, çok hızlısın balım.
Ah,
<laughs>
ah, ah,
Ee, çok üzgünüm balım.
ah, ah, buna pırt mı diyorsun? <laughs> Şunu dinle.
Ay, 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 seni seviyorum canım.
Oh, ah, hı, ah, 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 ah. Geçmiş günlere daldık. Hepsini birkaç dakika önce yaşamış gibiyim. Ah, ah, ah. Bu ben değilim. Ha?
Oh, ha, oh, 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 olamaz kırmızı alarm. Oh.
Kahvaltı hazırmış.
Ha, ah,
Selam Emily. Yaranı
ha, ha, ha.
sarmak istiyorum sargıyla. Ne? Daha iyi oldu. Daha dikkatli olmalısın.
Ah, teşekkürler karanlık prensim. Hmm, çok tatlı. Ah.
Cadılar Bayramı yarışması.
Hmm, Cadılar Bayramı yarışmasına katılıp onu etkilemeliyim.
Neredeyse kapıyı kapatmayı unutuyordum.
Ha? Aa, hayır.
Ha? Vampir hislerim kıpırşıyor. Geliyorum.
Aa,
Ha, ha, halen tek parça mıyım?
İyi misin?
Aa, aa, evet.
Gel şuraya.
Ha?
Gitmem lazım.
Ha, teşekkürler. Aa, çok hoş biri. <laughs> Aa, soluk benizli prensim.
Hey. <laughs>
Selam Timmy.
Selam.
Aa, ne oldu?
Ee, aa, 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 sadece domates suyuydu.
Aa, aa,
<laughs> Denesene.
aa, ha, oh. <laughs> Domates suyu. <laughs> Ha, dur temizleyeyim.
<laughs> Çok sıcak bir davranıştı. Teşekkürler. Ha, bugün çok soğuk ya.
Ha, aa, aa. Aa, aa, aa.
Gitmem lazım.
Hmm, çok garip. Aa, noktaları birleştirme zamanı. Hadi her şeyi ortaya dökelim. Dünyanın en iyi dedektifi gelsin. Hayır, yarasa eleman değil ben. Kim bu? Kan içiyor, soğuk ten, süper güç, kırmızı gözler, yüksek hız. Bakalım bu nereye gidiyor? Peki, peki. Ha! Buldum. Oh, o bir vampir. Oh, bir şeyler yapmalıyım. Oh. Ah. Buldum. Neler görüyorum? Büyük bir V harfiyle başlayan şeyler gelmiş.
Okul.
Ha, resmen şahane bir işti.
Ah. Ne sandın?
Eski kitaplarınızı kütüphaneye getirin.
Sanki birileri bizi mi izliyor? Aa, sadece bir bitkiyim.
Gidelim.
Ha. Oh, takip etmeliyim.
Ha, yine okuldayız.
Au, çok acıktım.
Ben de.
Kimse var mı? Bu da ne? Aa, anneciğine gel.
Ne?
Aa, şimdi. Aa,
Hayır.
aa, ah, pis kan kesici. Aa.
Hı, kımıldama.
Ah.
Ona dokunma.
Peki, bir dahakine. Sen böl.
Hı. Emily.
Ah, ah, dokunma bana. Ah,
Emily dur. Ben seni seviyorum ama ben bir vampirim.
ah, ah, biliyorum ama ah, ah, ben hazırım.
Emin misin?
Evet.
Biraz acıtabilir.
Aa, ah, ah. <laughs> Ha? Ne yapıyorsunuz burada?
Aa, aa, aa.
Hiçbir şey.
Ah, neyse, partime gelsenize.
Yarın parti var. Ah, tamam.
Peki.
Ucubeler. Ha.
Yine merakıma yenildim. İçindeki ne? Ördek mi? Şuna bak. Bak bak. <laughs> Oh, galiba kalbim durdu. Seninkini verir misin? Vay canına, bu anı ölümsüzleştirmeliyim. Aa, telefonum falan mı bozuldu? Aa, burada neler oluyor? Ne? Derinlemesine araştıralım. Hı hı. Aa, aa, o bir vampir. Aklıma harika bir fikir geldi. Ben de vampir gibi görüneceğim. Makyaj. İşte ilk aşama bu. Timmy, başarılı olmak için o kırmızı şeyi biraz akıtman gerekiyor. Hmm, ne çok sivilcem var. Ah, bir şey yapmalıyım. Hmm, bakalım burada ne varmış? Aha, işte lazım olan bu mu? Hmm, basit bir kalem mi? Oh, ne yapacağımı buldum. Bana Kontiokula diyebilirsin. <laughs> İşte ihtiyacım olan bu. Aa, tabii ki bunu yakından çekmeliyiz. İğrenç de ne demek? Doldur bebeğim. İşimizin bittiğini mi sandın? Hayır evlat, daha bitmedi. <laughs> Vay canına, mükemmel. Sonraki aşama. Ah, bu adam sanki bir hayalete benziyor. Bu, oh, çok soluk bir ten. Hmm. Ne? Şu anda kar mı yağıyor? Kepek fırtınasıymış. Ha? Aa, kesinlikle. Galiba bir saç sorunum var. Gerçi ciddi bir şeye benzemiyor. Ah, hafifledim. Oh, işte başlıyoruz. Hey, daha soluk benizli olamazdım. <laughs> Şimdi sırada ne var? Kırmızı gözler. Peki bunun için ne kullanacağım? Hey! Hey! Hmm, sana meydan okuyorum. Bakalım kim gözlerini kaçıracak. Bana mı? Ha? Ah, tamam. Başlayalım. Beni alt edemezsin. Bakışlarım ruhuma işliyor. Ay, galiba altıma kaçırdım. Senin yüzünden. Aa. Ama evet, altına mı kaçırdın? Aa, ah, acemi şansı. Ha? Au, ben kazandım. Aa, gözlerim çok acıyor. Ah, bu kötü bir fikirdi. Ah, ha, ne? Bak sen şuna. Vay canına, gözler çok havalı. Şimdi. Au.
Bir şey yemeliyim. Ah, bakalım burada ne var? Beslenme kutum. Teşekkürler anne. Nefis. İnanılmaz, hayal gibi. Oyalanmayalım. Hmm. Biraz yavan görünüyor değil mi? Hmm, au. Bana şöyle sulu sulu bir ketçap lazım. Aha. Ha? Hmm, neden akmıyor? Bakıyorum, bakıyorum. Hey. Ah. Hmm. Tamam. Ha, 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 ha. Ah, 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 peki. Ah, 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 iğrenç. Au, çok kötü batırdı. Ay. Bir saniye. Saç. Kırmızı renk mi? Au, şuna bak. Hmm. Ha, buna da sandviçimi batırırım. Hmm. Şimdi sıra giyimde. Hmm. Kesinlikle yeterince gotik değil, değiştirelim. Hmm. Şunlara bak. Hmm. Evet, işte bu. Bana siyah bir ceket lazım. Bir bakayım. Hmm. Siyah ceket. Hayır. Hayır. Oh, havalı. Ah. Oh, teşekkür ederim. Günümüzde kargolar çok hızlı. Ama bu felaket. Hmm, bu çok küçük. Hmm, ah, peki. Aha, buldum. Sihrin gerçekleşmesini izleyelim. Noodle'a sıcak su koymak lazım. Dökül bakalım. Sağlığınıza beyler. Evet. Şimdi biraz bekletelim. Bir, iki, üç. Ee, oh, hazır. Ah, ah. Oh, güzel. Vay canına, şuna bakar mısın? Aha, şimdi gerçek bir vampir oldum. Yarın olmayacakmış gibi ışınlanalım. Oh.
Ham. Aa, selam soluk benizli prens.
Hmm. Selam. <clears throat> Selam. Ee, <laughs> belki de benimle çıkmak ister misin?
Tamam, bakarız.
Ha.
Görüşürüz.
<laughs> Yarın görüşürüz. Pekala, hazırlanalım.